Abi aşırı hoş şarkı.
Son arzum nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar. Son arzum nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerine bakıp da her şeyi anlatsalar. Öyle.
Şey, ben de sesimi kapayıp şarkı söylüyorum, bence kafi.
Hı. <laughs> Evet, olabilir. Bence de. Yeni geldim, işim vardı. Hoş geldin. Şey vardı.
En iyisi o bu arada lan. Ben sürekli böyle mesela biriyle bir şey yapıyoruz. Şarkı söylüyoruz. Ben sürekli sesimi kapıyorum.
Sen benimsin, neden bu kadar güzelsin?
<laughs> Ya.
Taktım ömrümü bana sana ben, sen çok özelsin. <laughs> Bu arada çalmasını bilmediğim için çalmıyorum.
Vay be.
Ya bir gün çalacağım inşallah böyle yayında ama o gün bugün değil işte. Ama çalacağım inşallah.
Abi bakın güzel şarkı. Oğlum bunun İngilizcesi. Gerçi senin İngilizcen iyi. Çeviri yapamam.
Bence kafidir. Öyle dertli dertli bakma. Gören olmaz. Gören olmaz. Az önce ne oldu?
Ne oldu?
Bir şey oldu az önce.
Ne oldu?
Kameraya bir aydınlık geldi. Bir şey oldu.
Abi evet.
Gören oldu mu?
Bak abi, Yat şarkısı kadar güzel bir şarkı daha yok abi ya.
Ananı sikeyim. Oha, şimşek çakmış. Yalnızlıktan unutuldu benim adım. Siz üzülmeyin, ben alışığım. Kedim bile uğramazken evime. Çift kişilik yatak benim neyime. Dört işlemden ibaret parmak hesabıyla bütün hayatım. Eksildikçe saatler ömrümden artıyor. Gelecek telaşım. Anlattıkça bölmüşüm umutlarımı duvarlara çarpa çarpa uyandım. Saat 3, 4, 5 bana hiç fark etmez. Ne zaman çalınsa kalbim, derler ki bir arkadaşa bakıp da çıkacaktık.
Kalan umutlarımdan birini seçip hepsini hepsini hep kaybettim. Şimdi kendimden geri ah ne kaldı ne kaldı, kimseler duymadı. Sadece duvarlar ağladı. Düşün düşün hep bir sonraki adımı. Bu yüzden unuttum ben yaşamayı. Peşin peşin söyledim lafımı. Acımadan kanattılar yaralarımı. Dört işlemden ibaret parmak hesabıyla bütün hayatım. Eksildikçe saatler ömrümden artıyor gelecek telaşım. Anlattıkça bölmüşüm umutlarımı duvarlara çarpa çarpa uyandım. Saat 3, 4, 5 bana hiç fark etmez. Bu kadar. Yeterli. Nazar değmesin pü yazmışlar. Güzeldi. Yazmışlar. Güzel söylüyor lan, şaşırtıcı. Niye ben kötü mü söylüyorum?
Bir şey diyeceğim. Vurguları çok iyi yaptın.
Efendim. Teşekkür ederim. Bu şarkının cover'ı çok güzel ya.
Aşırı.
Gördün mü bak bizden ötesi de varmış. Yaşananların hepsi meğer birer yalanmış. Kaderimde bu da mı vardı? Sevdiğimi başkalarıyla göreceksem eğer kör olsun bu gözler, görmeyeyim bir daha. Kaderimde bu da mı vardı? Sevdiğimi başkalarıyla göreceksem eğer kör olsun bu gözler, görmeyeyim bir daha. Yar ellerin nerede? Ya beni de götür ya da gitme. Bilirsin sensiz ben hiç yaşayamam ki, ölürüm hasretinle. Yar ellerin nerede? Ya beni de götür ya da gitme. Bilirsin sensiz ben hiç yaşayamam ki, ölürüm hasretinle. Güzel. Bu şarkı da çok güzel. Bir dakika.
Dün akşam ölemedim. Yine kör kütük sarhoş oldum. Rezalet çıkarmadım. Bir sana bir de kendime sövdüm. Ne içsem olmadı. Kafada başka dert tasa kalmadı. Bir seni atamadım. Sekiştim acıları su katmadım. Yalanlar, yalanlar söyledin. Beni hiç hak etmedin. Dirin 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 dirin. Sensizlik beni böyle yensin mi? Tek başıma yollarda beni böyle bulsun mu? Hayır olamaz sensizlik beni böyle yensin mi? Tek başıma yollarda beni böyle bulsun mu? Of. Her akşam bir büyük başka türlü taşınabilir mi bu yük, unuttum derken seni mağlup oldum aşka yine kör kütük her sokak köşe başı evim oldu yine kaldırım taşı yolunu kaybedenin kedi köpek olurmuş sırdaşı.
Abi ne oluyor hey?
Yalanlar yalanlar söyledim, bunu hiç hak etmedim. Dirin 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 dirin. Sensizlik beni böyle yensin mi? Tek başıma yollarda beni böyle bulsun mu? Hayır olamaz sensizlik beni böyle yensin mi? Tek başıma yollarda beni böyle bulsun mu? Of. Dağılın ulan isyanım var, çalsın sazlar, oynasın kızlar. Derdim var, efkarım var, çalsın sazlar, oynasın kızlar. Dirinin dirinin sensizlik beni böyle yensin mi? Tek başıma yollarda beni böyle bulsun mu? Neyse bu kadar. Gacha X'endir, teşekkür ederim Mini Rocks grubuna katıldığın için. Ses muhteşem ağaya yazmışlar, teşekkür ederim. Bu şarkıyı da çok severim ben. 10 yaşındayken bunu dinliyordum. Ben 80'li Grup 80'i çok Grup 84'ü çok severim.